Halk müziğinde anlatılmayan şeyler var. Ya her şeyi paylaşalım, insanlar bunları fark etsin, görsünler ya. Yani birçok videoda ismini andığım bir isim var. O zaman Arif Serdar Erzincan'ı işte hocalarını yapmasaydı. Bu sanatın genel doğasına aykırı bir şey. Bugün çok mu konuşuyorum, ne yapıyorum biraz Harun, ne diyorsun? <laughs> Bugün de eserimizin adı Alim De Gitme Pazara diye devam edeceğiz. Şimdi bugün de eserimizin adı Alim De Gitme Pazara. Tabi eseri seçerken arkadaşlar sizin yorumlarınızı önemsiyoruz. Yorumlara bakıyoruz. Bu arada bu serinin devamı gelecek. Yani profesyonel süsleme çalışmasını ben çok önemsiyorum arkadaşlar. Ciddi alıyorum. Çünkü çok önemli hocalarımdan çok önemli dönüşler aldım. Yine siz değerli izleyenlerden yorumlar kısmında, mesajlar kısımlarında çok güzel dönüşler alıyoruz. Faydalı olduğuna inanıyoruz. Siz de arkadaşlar faydalı olduğuna inanıyorsanız yorumlar kısmında bunları belirtin. Eserlerinizin isteklerini yazın. Şimdi tabii müstezat misket düzenlerinde, nesim düzenlerinde, bağlama bozuk düzenlerin tamamında farklı farklı biçimlerle aslında aynı eseri belki farklı akor türüyle de anlatmaya çalışacağım. Bunun yanı sıra uzun sapta da yine icra edilen birçok eseri aslında şöyle de çalabiliriz, böyle de çalabiliriz diye en azından bir tane bakış açısı kazandırmak için arkadaşlar elimden gelen bütün çabayı göstereceğim. Tabii burada dediğim gibi sizden gelen dönütler, destekler çok önemli. Şimdi bugün eserimizin adı Alim De Gitme Pazara. Şimdi bu eserde tabii hepimizin yakından tanıdığı, hemen her videoda olmasa da yani birçok videoda ismini andığım bir isim var. Benim çok sevdiğim bir isim. Siz bunu çok iyi tanıyorsunuz. Zaten Alim De Gitme Pazara dediğimiz zaman aklımıza gelen ilk isim de o. Onu mesela şöyle gözlerini kapatıp şu la hareketini atarak bile tanıyabilirsiniz. İsmini ben vermeyeyim. Siz yorumlar kısmına ustamızın kim olduğunu yazın. Şeklinde. Haydi bakalım. Şimdi esere şöyle bir giriş yapalım. Eserimize öncelikle bir mutla başlayabiliriz arkadaşlar. Yani bir çarpma değil, bir kapatma sesi re, la, sol, fa, sol, mi, re diyoruz. Devamında re'ye bir tezene attım, la'yı kapattım, re, la, bir tezene sol bir parmak tili uygulayarak süsledim. Fa sol çarptım, mi, re dedim, re, la, sol, fa, sol, mi, re, re. Burada re, sol, fa, sol, mi, fa, re olabilir. Bu da olur ya da herhangi birisi olabilir. Sol, fa, mi, re, do, re, si, la, si, sol, la ya da ne yaptım? Re, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, sol çarp fa, sol çarp mi, fa çarp re, do, re, si, la, si, sol, la ya da do, re, si, la, si, la, do, re, si, la, si, sol, la. Hangisini isterseniz.
Devamında la sol la sol re fa do si si la sol la ya da la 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 sol re fa do si si la sol la. Ne yaptım? Takma tezene, la'ya bir tezene, la'ya bir tezene, alttan bir la'ya tezene sol çekmesi. La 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 sol re fa do si si la sol la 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 la. La sol do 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 mi re. Ne yaptım? La sol do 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 do. Burada arkadaşlar hem üst telde do kapalı, hem do karar kapalı. Yani üst tel do ve orta tel do'dan destek alıyorum. Bakın dönüşüm üstadlı do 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 mi re do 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 do. Yani şu başka bir şey. Bu başka. O da olur. Olmaz demiyorum ama bir de çekmeden destek alırsam çok güzel. Hatta çekmeli tril. Ya da do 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 mi re. Devamında yine sol fa mi re do re si la sol la la sol la sol re fa do si si la sol la la sol la sol re fa do si si la sol la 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 la. Bir daha baştan bir gelelim, dönelim. Burada da yine arkadaşlar la sol si sol re fa çarp do si do re si la sol la sol fa mi re do re si sol la la si sol la si si re fa la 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 sol re fa gibi bir şeyler. Sonra da do si do re si la sol la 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 dedim. Mesela aşağıdan yukarıya çıkarken arkadaşlar daha toplu olsun. Ne yaptım? Birinci parmak la'da, üçüncü parmak si natürelin dolaylarında. İkisine de tam basmıyorum arkadaşlar. Şöyle elimi koyuyorum telin üstüne. Sonra bir anda baskıyı ikisini arttırıp şu üçüncü parmağımı si'nin bulunduğu kısımdan çekerek la'yı da birinci parmakta basılı tutarak aslında sila gibi bir çekme alıyorum. Şunu yapıyorum. Sonra aynısını la sol'de, la sol gibi. Burada da fa natürel sol. Yani dikkat. Parmaklarımı kaldırarak, yani kaydırarak değil, kaldırarak gidiyorum. Devamında yine aynı. Yani şu hareketler olayın rengini çok değiştiriyor. Mesela yine bu minvalde başka bir şey. Biraz daha toplayalım hatta. Hatta buna bir de mi trilini ekleyelim.
Niye olmasın ki yani bunlar? Yani burada ne yaptım arkadaşlar? Ya şu minvalde, yani la re bir tezen attım, dararam alt üst alt, sonra yine çırpma, sonra mi re trili ya da tabi toplayınca ve hızlanınca, yani eserin içinde şu hareketi yaptığınız zaman ya bu adam hakikaten profesyonel süslemeler yapıyorlar dememeler için hiçbir sebep yok. Arkadaşlar ben burada biraz ipucu veriyorum size. Yani neler yapılabilir? Çünkü hani bu biraz deney yanıla da bulunan bir şey. Diğer bir taraftan arkadaşlar hislerinizle de hareket etmeniz lazım. Yani süslemeleri mesela yaparken bir ortama girdiniz, çalıyorsunuz. Ya zaten anlamayana davul zurna az bir laf var ya öyle. Yani sivrisinek saz diyor ya. Ne çalarsanız çalın alkışlayacaklar. Hepsi çok güzel diyecekler. Hatta biraz böyle işte pençeden destek alırsanız, şelpe bildiğinizi düşündürürseniz ya harika çalıyorsun diye herkes diyecek zaten. Ama ben şunu biliyorum ki sizin kafanızdaki o değil. Yani çevrenizdeki insanlar, işte sizi dinleyenler ya çok güzel çalıyorsun Ahmet, Mehmet den ziyade bu işi bilenlerin yanında ya da siz kendinizi %100 tatmin edecek durumda çalabilmek için zaten bu seri izliyorsunuz. Bunu biliyorum ki bu serinin amacı da bu arkadaşlar. Yani buradaki tek amacımız aslında biz bu işi hakikaten nasıl profesyonel boyuta taşırız. Ama tabii bunun için belli bir düzey de gerekiyor. Yani bu bir periyot arkadaşlar. Yani ben şimdi tutayım da işte ne bileyim bir yıllık, iki yıllık bağlama çalayım sonra geleyim bu hareketleri yapayım derseniz kendinizi çok yıpratırsınız. Yani konumuz bu değil. Aslında biraz konumuz şu. Hem o hem o. Yani bir taraftan düzeyinin devam edecek. Bir taraftan illa bu videoyu izleyin de kendinizi bir noktaya taşıyın da demiyorum. Bu ona yardımcı bir yol. Bu işten iyi anlayan birisinin yanına gidip ya ben profesyonel süslemeler öğrenmek istiyorum demek. Ki bunu aktarmak gerçekten zor bir iş. Kolay bir iş değil. Bunu notasına dökecek, aktaracak, eserin içine yakıştıracak. Biraz zor ama yapan ustaların olduğuna inancım tam. Yani benim serim bu profesyonel süslemedeki amacım tamamen buna yönelik bir seri arkadaşlar. Ve tabii bunları toplayarak da sadece bu eserde değil. Burada Alim De Gitme Pazara Hop Çerkez, bir başka eserde başka bir şey yani. O minvalde düşünün. Şimdi dedik şöyle bir toplayalım baştan sona. Bugün çok mu konuşuyorum, ne yapıyorum biraz Harun, ne diyorsun? <laughs> Ama bilgilenmelerini istiyorum. Çünkü bunları anlatan insan gerçekten çok az. Yani ders veren çok, eğitim alabilecek yerler çok, online ders verenler, yüz yüze ders verenler ama ciddi manada yani bu işlerin gerçekten sırrını anlatan insan az. Benim amacım biraz bu işin saklı yönlerini anlatmak. Halk müziğinde anlatılmayan şeyler var. Ya bir de bu müzisyenlerin bir şeyi var, böyle paylaşmak istemiyorlar. Niye istemiyorlar onu da anlamıyorum. Ya her şeyi paylaşalım, insanlar bunları fark etsin, görsünler ya.
Yani birisi benden iyi çalacak korkusu, böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? O zaman Arif Serdal Erzincan'ın işte hocalığını yapmasaydı. Ya Erdal Erzincan benden daha iyi çalacak. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Ya da yani herkesin tarzı başka. O zaman şu olurdu. Mesela Arif Sağ çok iyi bir müzisyen. Hepimizin saygı duyduğu müzisyen. Hadi altına yorumlara yazın diyecektim de videonun sonunda da söyledim. Arif Sağ'dan sonra biz daha ne bağlama çalak ki ya? Biz zaten çalacağını çalmış mı deseydik biz? Hayır, böyle bir şey yok. Bu sanatın genel doğasına aykırı bir şey. Hepimiz bir şeyler yapabiliriz. Bu yüzden paylaşımdan korkmamak lazım diye düşünüyorum. Şöyle bir eseri toparlayalım. Mesela burada arkadaşlar bu pençe taramalarını mutlaka kullanın. Do, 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 mi, re, re, fa, mi, re, do, si, la, la, sol, la, sol, re, si, do, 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 do. Hatta bunu az önce yaptık yani o geçiş şu. Oraya dikkat. Bir de senin içinde şöyle bir bölüm var arkadaşlar. Bir sürekli bir döngüye giren bölüm. Falan diye gidecek işte bir şeyler. Yani burada arkadaşlar o döngüyü yaparken re fa çarptık. İyicene bu do'ya tezini yaptıktan sonra re parmak trilini, yani re'nin üstünde ama do'nun trilini iyicene yedirin arkadaşlar. Yapabildiğiniz kadar kuvvetli yapın. Yani bu sesleri ne kadar kuvvetlendirirseniz, ne kadar böyle sıkarsanız o kadar iyi sonuç alırsınız. Hatta bunu re do çekmesine döndürüp de trile evirebilirsiniz. Bakın bu do si si re fa do si si so si so re fa iken bu re do si si so re fa re do si si so si so re fa re do si si so re fa re do si si so si so re fa şeklinde. Hatta bir tanesinde birini kullanın, bir tanesinde diğerini. Sonra gördünüz mü, gaza gelerek re do re do iki defa çekme yaptım mesela. Burada da mesela la sol si sol re fa yaptım. Ne yaptım? Yok. Olmadı. Ne yaptım? Falan bir şeyler. O dosyayı nereye ekleyebiliriz? Örneğin Niye olmasın? Yani mi fa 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 mi la sol fa mi fa mi re do re do si la sol la. Mesela sol fa mi re do si la sol do si la sol la sol fa çek mi çek re sol fa mi re do si la do si la sol sol la do si. Ne yaptım? Do'ya tezene si bastım, la çektim. Do si sharp la sol do si la do si la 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 sol la sol la fa do si la sol sol do si la sol la. Yani falan gibi. Evet. Kendinize çok dikkat edin. Bağlamayı elinizden, türküleri dilinizden düşürmeyin arkadaşlar. Bağlamanın hepinize selamı var.